Hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün FNAF 2'nin ikinci videosuyla karşınızdayım. Önceki video neredeyse 300 izlenmiş. Hepinize teşekkür ederim. Şimdi hemen başlayalım. İkinci geceyi tekrar deneyelim. Bu ikinci gecelerde kabusumuz oldu ya. Bir bitmiyor ya. Tamam abi. Şöyle kısa kısa bakacağım yoksa hızlıca bitiyor şey.
Hello? Hello? See, I told you your first night wouldn't be a problem. You're a natural. By now, I'm sure you've noticed the older models sitting in the back room. Those were from the previous... The idea at first was to repair them. They even started retrofitting them with some of the newer technology, but they were just so ugly, you know?
Burada bir şey yok. Bir dakika.
The smell.
Bakalım.
So the company decided to just go in a whole new direction and make them super kid-friendly.
Hı, tamam. Bir şeye baktım da özür dilerim.
Those older ones shouldn't be able to walk around, but if they do, the whole Freddy head trick should work on them too, so whatever.
Şu an hiçbir şey yok gibi görünüyor. Aa, hayır hayır. Oo, gidiyorduk.
I loved those old characters. Did you ever see Foxy the Pirate? Oh, wait, Foxy. Oh, yeah, Foxy. Hey, listen.
Tamam abi sus artık ya.
That one was always a bit twitchy. I'm not sure if the Freddy head trick will work on Foxy.
Ne zaman susuyor bu biliyor musunuz lan?
If for some reason he activates during the night and you see him standing at the far end of the hall, just flash your light at him from time to time. Those older models would always get disoriented with bright light.
Artık çıksa.
It would cause a system restart or something. Come to think of it, you might want to try that on any room where something undesirable might be.
Hiç hareket yok bile. Aa, bir dakika. Şey nerede?
It might hold him in place for a few seconds.
Şunu tekrar dolduralım.
That glitch might have carried over to the newer models.
Tamam, şu an her şey olması gerektiği gibi.
One more thing. Don't forget the music box. I'll be honest, I never liked that puppet thing. It's always thinking, and it can go anywhere.
Biraz bekleyelim şöyle.
I don't think the Freddy mask will fool it, so just don't forget the music box.
Aha, başladık. Chica yerinde mi?
Anyway, I'm sure it won't be a problem.
O abi olmaz ama ikisi birden geliyor.
Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
Bir dakika. Burada bir yerde eminim. Yo, nerede lan? Abi önümüzdeyse boku yedik demektir. Bu burada. Oğlum Bonnie yok. Oha, Freddy de yok. Abi o. Ay. Kötü oldu. Has. Ay, oha abi. Lan gider misin?
Burada bir şey yok, burada bir şey yok. Adam kapattı aramayı. Hemen Allah. Abi açtığım gibi önümde olacak diye korkuyorum. Önümde. Şimdi. Anne. Gittiniz mi lan? Abi bunlardan nasıl kurtuluyoruz ya? Yoruma yazın lütfen. Abi. Aa ya bu şerefsiz de gelmiş ya. Şu an açtığım gibi. Ne oluyor ya? Pardon, bildirimleri kapat. Bismillah. Ama biliyordum, o yüzden fazla korkmadım. Belliydi. Tekrar deniyoruz. Ama onlardan nasıl kurtulacağız ki şimdi, ben bilmiyorum. Hayır yani ışık tutuyorum, gitmeyeceğini biliyorum. Bir tek ışık tutunca Foxy'ler gidiyor. Yani anlamıyorum abi, önüme gelmesini falan mı bekleyeceğim? Hiç bilmiyorum. Maske de var ya, çok değişik. Abi şimdi benim flashlight'ımız elimizde değil mi? Evet öyle. Biz niye buralar ışık tuttuğumuzda gidiyor? Buraların ışık kameradan gitmesi lazım değil mi? Ya da ben mi öyle biliyorum abi? Bak, biraz tutacağım mesela diyelim. Bak burada gidiyor. Burada tutunca da mı gidiyor bakayım. Neyse ya, tutmayak biz. Abi şimdi ben bu William Afton falan hepsini öğrendim sanırım. Olan olaylara. Bu animatroniklerin nasıl olduğunu falan filan. Yani adam psikopat. Ne yapabiliriz ki? Ha, biri geliyor. Şu puppet'ı dolduralım direkt abi. Abi sen burada ne arıyorsun ya? Bunlardan biri yerinde değil abi dedim. Bonnie yine orada.
Abi bunun nesi bu kadar korkutucu diyeceğim de yok ya. Ya yürü git ya, nerede o şerefsiz ya? Hareket etti bak, kesin şuradan geliyor şimdi. Oh. O neredeydi lan o? Ha, biri geliyor. Neredeler? Foxy burada. Ne? Ne arıyorsun sen? Git lan. Şu sola da bakayım, gelmesin o şerefsiz. Lan git git. Lan nasıl gidiyor oğlum bu? Lan flashlight'ım bitiyor. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Git artık. Of abi. Flashlight bitecek ve gece 2 hala ya. Kafayı yiyeceğim. Geldi abi önümüzde. Bismillah. Telefonu uzaklaştırıyorum. Git git. Kim o? Ha? Sağda da vardı. Kardeş git artık, git ya. Abi gider misin? Ay. Ha, aldı eminim. Ya şerefsiz ya. Ya bir de gülüyor ya. Ay ya. Aa!
Ne oluyor lan? Bir dakika, videoyu durduruyorum. Arkadaşlar bir şey olmuştu. Telefon dondu bir anda. Onu hallettim şimdi. Çıktım uygulamadan. Şimdi tekrar deniyoruz. Ama abi ya o hıyar bebeden nasıl gidiliyor gerçekten hiç bilmiyorum. Bir de abi bu gidince hiçbir ışığı açamıyoruz. Saçma yani. Burada abi ışığa basarak açıyoruz mesela ışığı.
Hello? Hello?
Ha, sus. Burada light'a basıyoruz abi, açılıyor. Ama bizim pilimizi alınca niye açılmıyor anlamadım onu. Biri hareket etmiş mi? Hayır. Tamam, sorun yok şu an. Bunları hareket edince yani bizim için kötü olacak. Hareket etmemelerini umuyoruz. Abi Golden Freddy gelse ne epik olur ha. Abi gece 12 biraz bekleyelim. <clears throat> Bu arada videolarımı izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen abone olup like atmayı ve yorumlarda kendinizi belirtmeyi unutmayın. Abone olmazsanız da canınız sağ olsun, ne diyeyim. Yani zorla abone oldurtacak değilim sonuçta. İçinizden geliyorsa. Oh yar bebek gülüşü var ya, misafir çocuğu gibi. Şu an bir şey yok. Aa, gece daha yeni bir olmuş, kafayı yiyeceğim. Ama niye böyle oluyor? Biri hareket etti burada. Buradan biri hareket etti. Evet. Burada abi. Ezberledim bazılarını. Lan buraya gelmiş bu. Burada değilse. Önümde Freddy var. Değil mi? Bu ışık niye açılmıyor? Bu Freddy'den nasıl kurtuluyoruz?
Böyle yapalım. Buraya mı geliyor o şimdi? Şimdi biz bunları sağ solda görünce maske mi takmamız lazım? Abi yapma. <laughs> Ya o şerefsiz yine mi geldi? Burası nere lan? Oha abi. Nightmare'lar hareket etmiş lan. Öyle miydi? Şaka. As. Nightmare'lar hareket etmedi değil mi? Bana öyle geliyor. Etmişler. Abi şimdi Freddy buradayken bak, lütfen burayı şey yapıp yoruma yazın. Freddy abi oradayken maske mi takmam lazım? Sadece abi bunu yazmanızı istiyorum. Evet ya da hayır. As. Önümüzde. Bak abi ya. Bir en iyisi maskeyi takalım. Maske, maske. Neredesiniz oğlum? Git. Git. Git artık. Bak kafayı yiyeceğim ya. 4 olmuş bir de saat daha. Bu burada.
Bonnie burada. Foxy'den jumpscare yiyeceğim. Abi. Vallahi diyorum içimden yani bağırmadım ama. Ne oluyor lan? Aa. Ha, biliyorum bunu sanırım. Ne oluyor ya? Bir araba geldi. Hareket zorlaştı bu arada. Ben mi yapamıyorum? Dışarıda ne oluyor? Ekrana basamıyorum. Allah. Allah, ne oldu lan? Çok çok saçmaydı. Gözüm gözüktü mü acaba? Neyse, biz devam edelim. Bir kere daha denesek mi? Bilmiyorum abi. Ama ne oldu az önce, ben anlamadım. Cidden anlamadım. Ne oldu az önce? Bir şey diyeceğim. Custom Night'ı bir kere deneyip videoyu kapatalım abi. Tamam mı? Custom Night'ı sadece bir kere deneyeceğim. Hepsini 20-20 yapalım. <laughs> Direkt öleceğiz ya. 20 20 20. Tamam abi. Tamam. Hadi bakalım. Olmayacak. Sadece bir kere deneyip kapatacağım. Çünkü çok oldu. Çok uzun oldu. Gece 20 kere gelecekler. Hemen önümüzde. Ah, Puppet var bir de ya. Bu geceyi yapacağımı hiç gram sanmıyorum abi. Aa! Ne dedim? Gram sanmıyorum dedim. Neyse, o zaman diyecektim ki yine ne oluyor? Aha, Puppet'tan birazdan jumpscare yiyeceğiz. Bir dakika, yukarıda ne yazıyor? Ay, ne oluyor ya? 400 give like ne 4 abi, orayı ben çevireceğim. Videoda altta yazacağım abi. Bilmeyenler için, <laughs> çünkü ben de bilmiyorum maalesef.
Ne oluyor abi? <gasps> Artık bağıramıyorum korkudan. Neyse arkadaşlar, hepiniz Allah'a emanet olun. Videoya abone olup like atıp yorumda da kendinizi belirtmeyi unutmayın. İsteyenler de Discord sunucumuza katılabilir. Açıklamaya bırakacağım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Üçüncü video içinde bir 10 like yeter. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşürüz.